Evet, on dördüncü günden herkese merhaba. <laughs> Kahvaltı. Ya aynen gidelim artık. Oteldeyiz. Kahvaltı hazırlanıyor. Birazdan Bitlis milletvekilimiz gelecek. Kahvaltıya bize eşlik edecek.
Bıktım on dört gündür senden var ya, on dört gündür neler çekiyorum.
Cidden o kampa mampa da gelmiyorum. Evet. Geliyor.
Bu adamın yaptığı videolar hep güzel oluyor, biliyor musun?
Abi alkışlıyoruz, geldi.
Evet.
Evet.
Yani bu adamlar bize sponsor oldular gerçekten.
Evet, şu an turist otelin turist otelin önündeyiz. Son fotoğraf, son teşekkürler. Videoları alıyoruz. Bisikletler burada, otobüs karşıda. Ee, bisikletleri otobüslere yerleştirip öğle yemeği yiyip oradan devam edeceğiz. Otobüsle beraber öğle yemeğine gideceğiz. Oradan yemekten sonra devam ediyoruz. Şurada ne varmış? Evet, Best Van'a teşekkürler. Pandemi sürecinden sonra ilk defa otobüse bindim. İlk defa otobüs yolculuğu yapacağız. Best Van Turizm'in otobüslerinden birindeyiz. Yerim burası. Hemen altımızda neler varmış? Ha burada. Vay. iki yüz yirmi volt var. Çalışıyordur inşallah. Hareket ederken denerim ben bunu. Hepsine mi var? Bakayım. Oo. E, otobüste iki yüz yirmi volt görmek ayrıcalık.
Daha önce okumuş muydun Rus edebiyatı?
Çok şey yaptım, duydum. Yani insan neyle yaşar? Tolstoy'undu.
Okumanın bazı temel noktaları var.
Neymiş bu? Tolstoy Diriliş.
Bize aslında basit gelebilir.
Aha.
Ama bunu okurken bir de hani kendimizle bir e, muhakese yapmamıza olanak sağlıyor. Eğer yapamazsak aslında basit geliyor. Ama kendimizle karşılaştırırsak çok büyük anlam kazanır.
Boş yokmuş.
Acaba benim burada anlattıklarımla benim e, kişiliğim nasıl e, örtüşüyor? Eksik yanım var, üst yanım mı var?
Okurken bir şeyler katıyor mu, katmıyor mu?
Tabii ki yani o şey önemli. Yoksa tabii ki cümleler basit gelebilir. Hatta başta anlamsız gelebilir. Özellikle Tolstoy kitabı başta çok böyle acaba nereye gidiyor sonuç, ben niye bunu anlamıyorum? Ne diyor burada gibi tereddütte bırakıyor insanı.
Bence öyledir.
Aynen öyle abi.
Bir de akıcı abi. Çok akıcı kitaplar. Yani başta tamam farklı konular ele alınmış olsa da Yani sonunu merak ettirerek gidiyorsunuz. Çok güzel. Ve ben hangi kitap olursa olsun Yasin Bey diyorum ki okunduğu zaman insanın kelime hazinesini de artırır.
Aha.
Ve muhakkak insana katacağı, en az da olsa insana katacağı. Evet, Hasan Ali Yücel klasikleri dünyada kabul görmüş.
Evet.
Tabii Hasan Yücel
Toplamda üç yüz altmış tane kitap var ve bunlar dünyanın her taraf, tarafında okunan kitaplar.
çevir.
Yani belirgin sevilmiş kitaplar. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından zaten özellikle çevirmenleri üst düzey çevirmenler. O yüzden de akıcı oluyor.
Evet. Serkan abi, Best Van Turizm'de iyi yolculuğa hazır mıyız?
Kardeşim hazırız.
Çok.
Tercihimiz Best Van. Onun üzerine hiçbir firmayı tanımıyorum.
Otobüs hareket etti. Şu an bir yolcuları tekrar bir görelim.
Dayı henge ne darvaze şarvaze bir kere dayı bu bundan kiren va no froşma.
Evet, iniyoruz. Şu an yemeğe ineceğiz herhalde burada.
Yemek yemeğine başka bir şeydir.
Vekil, vekil bizi Bitlis vekili sabah kahvaltıya gelmişti. Öğlen yemeği de bizden dedi. Şimdi yemeğe iniyoruz.
Yok yok.
Evet, içeri giriyoruz.
Aracı içeriye alacağız değil mi? Aynen abi, gel. Girebilecek misin buradan?
Evet, meclisin sosyal tesisleri. Evet. Merhaba, kolay gelsin. Canım. Millet Meclisi'nin sosyal tesisindeyiz. Milletvekillerinin muhun tuhun yaptıkları yerdeyiz. Şöyle bir arkada kimler var?
Evet, vekilimiz geldi. Menümüz de geldi. Menüyü aç bakalım hemen. Evet. Kahvaltı. Oğlum fiyat yazmıyor lan burada. <laughs> Ye iç bedava mı? <laughs>
Zeytinyağlı.
Sen bak bir de ben bakayım.
Salata istiyor.
Evet, yemek faslı bitti. Şimdi otobüs burada bekliyor. Otobüse binip devam edeceğiz. Evet, yemek faslı da bitti. Şimdi hazırız.
Sen bir tanesin.
Sanki arkadaşız ya. Sanki otobüste beraber, beraber gidecek gibiyiz değil mi?
Ankara'nın kralı.
İnşallah bana bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Eğer öyle bir yolunuz düşerse gel, gelmeyi düşünüyorum.
Bizden haberdar
Haber ver. WhatsApp grubuna isterseniz beni de alın. Oradaki fotoğrafları ben kendime çekerim.
Abi her şey için teşekkürler. Ankara'nın kralı, üç gün boyunca bize yardım eden, rehberlik eden Ankara'nın kralı Abidos ekibinden İsmail Çayır.
Dilimin döndüğünü söyledim.
Bütün ekibe teşekkürler.
Sorun değil. Benden teşekkürler.
Van'a da bekliyoruz.
Sağ, sağ.
Hadi görüşürüz.
İnşallah görüşmek üzere. Maselame.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim Best Van'la hepinize hayırlı yolculuklar diliyoruz. Hemen.
Her bir şey best van.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, saat sekiz on üç. İleride bir yerde tesiste duracağız. Evet, hizmette sınır yok. Eyvallah. Evet, yeter yeter, sağ olasın. Eyvallah, sağ olasın.
Evet.
Bundan
Evet.
giderken
Aktaş dinlenme tesislerinde hizmette sınır yok.
baş
Yok yok.
baş değirmen.
Allah razı olsun.
Kaç tane aldın abi? Bir tane daha. Yemek yemedim. Bir tane daha. Yeter. Şey var. Abi yeter. Peki bu ortalama kilometreyi mesela on beş saat diyor ya burada. on beş.
Ben bilseydim Ali Emre uyurken göz baldığını çalacak.
Evet, şurada yeni açılan Paçatat'ta kahvaltı yapıp tekrar otobüs başına geldik. Tatvan ekibi burada inecek. Sağ ol abi, görüşürüz, Allah'a emanet. Abi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Görüşürüz abi. Yunus. Allah'a emanet, görüşürüz. Sağ olasın Yunus.
Fazla
Abi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Abi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Cem abi. Abi Allah'a emanet olun sen de abi, görüşürüz.
Kaptan serçeyimin o. Eyvallah.
Görüşürüz abi. Evet arkadaşlar, şu an an itibariyle Van'dayız artık. Gerçi bizim yolumuzdu. Biz de Erçi'ye gideceğiz. Alamadım.
Memleket kadar güzel bir memleket var mı?
Yok.
Evet, Van Otogar'dayız. Serkan abi göremedik. Hani video çekemedim aslında. Bisikletleri hemen alıp aracı aktarma yaptık. Bisikletler burada. Şimdi buradan da <laughs>
Çekiyorsun ya şimdi burası Van'dır bak.
Şimdi buradan da daha yolumuz var. Bir saatlik yolumuz var. Erciş'e kadar yolumuz var. Evet, Erciş aktarma aracımız. Evet, Erciş'e az bir yolumuz kaldı. Ünsel'deyiz. Şerafettin abi de indi burada. Erciş'teyiz. Bisikletler köşede. Yolda indik otobüste. Yolda şu karşıda indik hemen. Sol tarafta İrem Nur lahmacun vardı. Erciş'e gidişimizi burada kutlayıp bitiriyoruz.
Sağ salim varışımızı kutluyoruz. Yasin'i aslında tebrik ediyorum.
on beş on beş gün on beş gündür.
on beş gündür yollardayız. Gerek bazı zamanlarda sürtüşmeler yaşandı, tartışmalar yaşandı ama birbirimizi kırmadan devam edebildik.
Gerek. Bir sonraki kamp videoda görüşürüz. Nerede? Kamp yapacağız.
Hafta sonu tamam.
Kamp. Zirnekul.
Esrik.
<laughs> Esrük.
Ama hiçbirinizi beklemiyoruz.
Gelme.